Melek cevherli insan. Burada, insanda, hayvan, yırtıcı, şeytan ve melek sıfatları olduğuna göre, onun aslının ve cevherinin melek sıfatlılık olduğunu, diğerlerinin kendisinde geçici şekilde bulunduğunu nereden biliriz? Yine onun başka sıfatlar için değil de meleki cevher ve ahlakı elde edebilmesi için yaratıldığını nasıl anlarız diye sorarsan cevabında şöyle deriz. Bu, insanın hayvan ve yırtıcılardan daha şerefli ve kamil olduğunu bilmekle anlaşılır. Her şey, mertebesinin sonunda kendisine verilecek olan olgunluk için yaratılmıştır. Bunun için bir misal getirelim, atın eşekten daha üstün olduğu malumdur. Zira eşek yük taşıması için, at ise savaşta ve cihadda üzerindeki süvarinin istediği tarafa koşması ve yönelmesi için yaratılmıştır. Bununla birlikte ata eşek gibi yük taşıma gücü de verilmiştir. Bu haliyle ona eşeğe verilmemiş bir üstünlük de bahşedilmiştir. Eğer at kendi üstünlüğünü kullanmazsa sırtına bir semer atarlar ve eşekle aynı dereceye düşer. Bu da onun perişanlığı ve noksanlığı olur. İşte bunun gibi bazı kimseler de insanın yeme içme, cima ve menfaat için yaratıldığını sanırlar ve tüm ömürlerini bu işler için harcarlar. Bazıları da insanın galip gelmek, perişan etmek, ele geçirmek için yaratıldığını zannederler. İki türlü düşünenler de yanılıyorlar. Çünkü yemek ve cima etmek şehvettir ve hayvanlara da verilmiştir. Üstelik deve, insandan fazla yer, serçe insandan daha çok çiftleşir. O halde insan bu manada onlardan nasıl üstün olabilir? Galip gelmek ve istila etmek öfke ile olur. Bu sıfatlar yırtıcılara da verilmiştir. Kısacası hayvan ve yırtıcılara verilen her şey insana da tevdi edilmiştir. Bununla birlikte insana fazladan bir de kemal derecesi verilmiştir. Bu, kulun marifetullah'a ulaşması, mahlukattaki hikmetleri ve acayiplikleri tanıması için bahşedilen akıl nimetidir. İnsan kendini bununla şehvet ve öfkenin elinden kurtarır, bu meleklerin sıfatıdır. Kişi bu sıfatla yırtıcılara ve hayvanlara üstün gelerek yeryüzündeki her şeyi emri altına alır. Allah Teala şöyle buyurmuştur. O, gökte ve yerde ne varsa hepsini kendi katından bir lütuf olmak üzere size boyun eğdirmiştir. Casiye Suresi on üç. O halde insanın hakikati kemal ve şerefinin olduğu akıldadır. Diğer sıfatlar yabancı ve geçicidir, hizmetçi ve köle olarak gönderilmişlerdir. Bu sebepten kişi ölünce kendisinde ne şehvet kalır ne de öfke. Ona dost olacak şey ancak marifetullah ile süslenmiş melek suretindeki parlak ve nurani cevherdir. Meleği, alanın refiki işte budur.
Onlar her an Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bulunurlar. Güçlü ve yüce Allah'ın huzurunda doğruluk meclisindedirler. Kamer Suresi elli dört. Bir de karanlık, zulmetli ve baş aşağı olanlar vardır. Karanlık ve zulmet, kalbin günahların pisliğinden dolayı pas tutmasıdır. Baş aşağılık, şehvet ve öfkenin kötü ahlakla kalpte yer edinip bu dünyada istediğini yapmasıdır. Böyle bir kimsenin kalbi bu dünyaya yönelmiştir. Onun şehvetleri ve arzuları bu aleme aittir. Bu dünya ise diğer alemden aşağıdır. O halde bu durumdaki kişi baş aşağıdır ve ters dönmüştür. Ayeti Celile'de şöyle bildirilmiştir. O günahkarların Rableri huzurunda başlarını öne eğecekleri zaman bir görsen. Secde Suresi on iki. Böyle kimseler siccinde olurlar. Siccinin ne manada olduğunu da herkes bilmez. Bunun için Kur'an-ı Kerim'de siccin nedir bilir misin buyurulmuştur. Mutaffifin Suresi sekiz.